Herkese selam. VOİD State meditasyonuma hoş geldiniz. Bu meditasyon ile anında Void State'i başaracaksınız. Eğer Void State'in ne olduğunu bilmiyor iseniz kanalımda VOİD State hakkında videom bulunmakta. İsterseniz hemen geçelim. Şimdi seni kimsenin rahatsız edemeyeceği bir yere geç ve yıldız pozisyonunda uzan. Şimdi istiyorsan ışıkları kapat veya kapatma. Ama bana kalırsa kapatman odaklanman için daha iyi olur. Ve gözlerini kapat. Burnundan nefes al ve ağzından geri ver. Bunu yedi kez tekrar et. Şu an tüm kaslarının, sinirlerinin, damarlarının, organlarının rahatladığını ve hafiflediğini hisset. Zihnini olumsuz tüm düşüncelerden arındır ve daha da fazla rahatla. Ben konuştukça daha da fazla rahatlıyorsun. Şimdi hipnoz için kullanılan sağa sola doğru giden o sarkacı hayal et. İçeriden gerçekten de gözlerini sağa sola kaydır ve o sarkacı takip et. Evet, işte böyle sarkacı takip etmeye devam et. Güzel ilerliyorsun. Belirti alana kadar sarkacı takip et. Herhangi bir belirti aldığında olumlamalar yapmaya başla. Mesela şu an VOİD State yapıyorum. Şu an boşluktayım. Şu an saf bilince sahibim. Sarkacı takip etmeye devam et ve belirtiler aldığında içinden olumlamaları yap. Artık kendini boşlukta hissedince başarmış olacaksın. Bu andan itibaren her şeyi manifestleyebilirsin. Shifting'i başarabilirsin veya lucid rüya, astral seyahati başarabilirsin. Tebrikler, başardın. Şimdi seni rahatlatıcı bir müzikle baş başa bırakıyorum. Unutma, sarkacı belirti alana kadar takip et ve olumlamalar yap.